Çok kızdığım şey görüntülü arama. Önce adama sor veya aradığın şahsiyete sor. Kardeşim müsait misin, seni görüntülü arayacağım. Yok. Bir bakıyorsunuz ki ezberden görüntülü aradı. Ya ben müsait miyim? Ben giyinik miyim? Ben uzanmış mıyım? Benim yanımda ailem mi var? Bunları hesap etmemiz lazım aziz kardeşlerim. Bunlar da edebin, adabın içerisindedir aziz kardeşlerim. Ve yine telefon edebi. Birine veya biri size bir resim gösteriyorsa, telefonu elinize aldığınız zaman sağa sola kaydırmayın. Gösterdiği resime bakın sadece. Telefonu eline alıyor, ondan sonra sağa sola kaydırıyor. Ya eşinin resmi mi var? Ya özel bir resmi mi var? Kardeşim niye bakıyorsun? Ben bu tiplerden nefret ederim. Telefonu eline alıyor, sağa kaydırıyor, sola kaydırıyor benim Müslüman kardeşim. Senin buna hakkın yok değerli kardeşim. Ve telefonu izinsiz kurcalama. Bu da edepsizliktir. Benim telefonumda senin ne işin var? Telefonu alıyor, bakıyorsunuz ki kurcalıyor. Ne geziyorsun? Ne geziyorsun? Yani neyin derdindesin? <coughs> Hani bazı böyle çapkınlık yapanlar var. Telefona isimleri farklı kaydediyor. İşte diyor ki efendim Şakir Usta. Aslında Şakir Usta değil, Şeydadır. Bu tip şeyler mi geziyorsun telefonda? Veya Kombici Ali Usta. Böyle kaydetmiş, bunları mı geziyorsun kardeşim? Ne geziyorsun? Telefonumun içerisinde ne geziyorsun, neyi kurcalıyorsun? Bu da edeptendir aziz kardeşlerim. Kimsenin telefonunu izinsiz kurcalamayın. Bu gece size ilmi değil edebi konuşuyorum. Ve cemaat içerisinde hoparlör açma. En çok diksindiğim şey. Cemaat içerisinde hoparlörü açma. Kardeşim, belki karşıdaki insanın ağzından ham bir kelime çıkar. Belki o cemaatin içinde biriyle bir tatsızlığı vardır. Ağzından kötü bir şey çıkar. Hakkın var mı telefonun hoparlörünü cemaat içerisinde açmaya? İzin alacaksın. Ahmet Efendi telefonun hoparlörünü açıyorum. Arkadaşlar da seni dinliyor.